Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu şirin mi şirin her yerde kullanabileceğiniz gerek hırkalar olsun, gerek bereler olsun güzel bir motifimiz. Bu çiçek yapımına başlayalım. Öncelikle 8 zincir çekelim arkadaşlar. 7 ve 8. Ve daha sonra ilk çektiğimiz zincire değil, ikinci zincirimize batarak kaydırmayı yapalım. Sonra 3 zincir çekelim. Başına tel alarak aynı yuvanın içerisine trabzan yapalım. Ve bir zincir çekelim. Tekrar aynı yuvanın içerisine batarak bir trabzan daha yapalım. Ve bu işlemi 12 trabzan oluncaya kadar tekrarlayalım. 11 ve 12. Bir zincir daha çekelim. Yapmış olduğumuz zincirin ikincisine batalım. Ve bir kaydırma daha yapalım. Daha sonra 4 zincir çekelim arkadaşlar. Başına tel alarak hemen yan taraftaki yuvanın içerisine batalım. Ve ipimizi biraz uzun bırakarak İlk 2'den çıkalım. Tekrar aynı yuvanın içerisine batarak 2'den çıkalım. 3 4 ve yuvamızın içerisinde 4 trabzanımız oluşmuş oldu arkadaşlar. Ve hemen başına bir kez daha dolayarak hemen yan taraftaki yuvanın içerisine aynı şekilde 4 defa batalım. 3 ve 4 ve başına tel alarak hepsinden bir çıkalım ve bir zincir çekerek çiçeğimizin ilk yaprağını oluşturmuş olduk arkadaşlar. Ve 4 zincir daha çekelim. Şu yapmış olduğumuz kapatmayı saymayalım arkadaşlar. Ve aynı yuvanın içerisine bir kez daha batalım. Tekrar 4 zincir, 4. Başına tel alarak hemen yan taraftaki yuvamızın içerisine batalım. İpimizi uzun bırakarak aynı şekilde 4 kez daha dolayalım. 3 ve 4. Tekrar hepsinden bir defa da çıkalım arkadaşlar. Ve yine bu batmış olduğumuz zinciri saymıyoruz. Ve 4 kere zincir çekiyoruz. Tekrar aynı yuvanın içerisine batarak çiçeğimizin ikinci yaprağını da tamamlamış olduk. Tekrardan 4 zincir, başına tel alarak hemen yan taraftaki şu görmüş olduğunuz yuvanın içerisine batalım.
3 ve 4. Tekrar başına tel alarak yan taraftaki yuvanın içerisine batarak 2'den çıkalım arkadaşlar. 2 3 ve 4. Tekrar hepsinden tığımızı çıkartalım. Yine bu zinciri saymıyoruz arkadaşlar. 4 zincir yapalım. Tekrardan şu görmüş olduğunuz yuvanın içerisine batarak kapatalım. Evet arkadaşlar, bu işlemi sıra sonuna kadar 6 yaprak oluşuncaya kadar tekrarlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben 6. yaprağımı da yaptım. Ve bir zincir çekerek ipimizi keselim. Ve şimdi şu ortadaki yuvamızı yapalım. Öncelikle 3 zincir çekelim. Ve yapmış olduğumuz ilk baştaki zincirimizin içine batalım. Tekrardan 4 zincir çekelim. Başına tel alarak yapmış olduğumuz yuvanın içerisine batalım. Tekrar ipimizi uzun bırakarak 8 defa dolayalım. 3 4 4 6, 7, ve 8. Tekrardan arkadaşlar hepsinin içinden çıkalım ve kapatalım. Bir zincir çekerek ipimizi keselim ve yuvamızı da yapmış olduk. Ve şu uzun bıraktığımız ipi şuradan batarak arkadan çıkartalım. Ve aynı işlemi diğer tarafta da uygulayalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar çiçeğimizi tamamladık ve arkadan düğüm atarak yuvamızı sabitleyelim. Ve fazlalık iplerimizi keselim. Ve çiçeğimiz hazır. Siz istediğiniz gibi herhangi renklerle de yapabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.